Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg mobile oynuyorum ve yanımda Livi şu an temizleyecek makinaların makinası Takla King var. Hadi bakayım.
Ulan öyle bir söyledin ki gaza geldim ya.
<laughs> Kankacığım bütün haritayı temizleyeceksin.
<laughs>
Bu arada epeydir Livik istiyordunuz.
<laughs>
Şöyle bir 2 vs 4 diyelim dedik. Hem de Duo Man Squad. Çünkü yanındaki her türlü 1 vs 3 atıyor.
Oo. E kanka yani ben 3 kişi sayılırım.
Dördüncüsünde ben bir şekilde yaparım.
Sen de normal bir kişi. Tamam işte.
Aynen tabii canım, makina diye boşuna demiyorum, evet.
<laughs>
Bu iltifattan sonra kulaklığım çıktı, düzelttim arkadaşlar. Bu arada <laughs> videoya şöyle güzel bir beğeni istiyoruz.
<chuckles>
Böyle bir Livik serisi yapabiliriz. Arada ben de çekmek istiyorum. Çünkü bayağı bir hoşumuza gitmiş geçen videolardan epeydir. Satlamadım, burası haritanın en yoğun bölgesi ama sıkıntı yok. Şöyle loot yapıp çözeriz.
Hayırdır ya?
Sağ üst katta bu arada arkadaşlar Takla King'in kanalını da takip etmeyi unutmayalım. Çok güzel içerikler sizlerle birlikte olmaya devam edecek orada da.
Kanka uçak üzerinden geçti. Niye kimse atlamadı buraya?
Vallahi moralim 0 0 0. Olsun, sıkıntı yok. Biraz oynasınlar, loot yapsınlar, öyle vururuz kanka. Hiç problem değil.
Değil mi? <chuckles> Biraz eğlensin çocuklar ya.
Biraz böyle dropları kovalayalım. Ne bileyim, bir şeyler yaparız birlikte. O zaman şöyle çıkalım mı? Nasıl loot'un?
Abi çıkalım yapıştır gidelim ya.
Bak adam hazır. Direkt.
Hiç sıkıntı yok. Hiç.
Hiç fark etmez. Dilim affetmez diyor. Hadi bakayım.
Baba affetmeyiz ya. Affetmiyoruz yani. Arkadaşlar affetmeye gelmedik yani.
<laughs> Bu arada Apollo affetmez.
Ben affetsem Apollo affetmez yani.
Aynen bak güzel. Bağlamana hemen yardımcı bulundun kankacığım.
<chuckles>
Güzel oldu. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır böyle güzel içerikler sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. O yüzden hem yorumlarınız hem video like atmanız bizler için çok önemli. Hala abone olmayanlar varsa da şöyle bir abone olun butonuna bir tıklarsa, bildirimleri açarsa bizi çok mutlu eder. Şimdi kankacığım.
Aynen. Hep destek tam destek. Kanka.
Hadi bakayım sen bir gaza geldin galiba, gel.
Ben çok pis gaza geldim. Ben bu adamları bitirmek istiyorum kanka.
Kanka. Bu arada Livik deyip geçme, her yerden bir pusu yılan çıkabiliyor, haberin olsun.
Kardeş sen de Livik, ben de neyse uyduramadım ya.
Bugün güzel uyduruyor arkadaşlar.
Uymadı.
<laughs> Neden uymadı acaba? <laughs> Bir saniye şu.
Düşünemedim onu ya. Bulamadım şu an.
Onu kanka tekniğini ama biraz geliştirmen lazım.
<chuckles> Kesinlikle.
Yani bağlama konusunda.
Kesinlikle kankacığım. Bu arada ya şu adamları bir bul gözünü seveyim. Aa bak o adam iniyor. Gördün mü?
Oha yeni iniyor.
Vay terbiyesiz vay.
Kanka onu bir korkuttum şimdi. Bir havada paniklemiştir. Bir gidip basalım.
O şimdi panikledi. Direkt basacağız kanka. Onun artık kaçarı yok. O bitti.
Rush B, rush B. Aha. Bak oradan birini vurdu.
Raşbi. Dur bakayım.
Şurada.
Aa ne terbiyesiz.
Kör oldu.
<chuckles>
Biraz yedi bak şurada kanka. Solda dolu, sağda dolu. Sağdan bir rushlayalım şu önümüzdeki.
Her yer dolu.
Gel o tekliği bir alalım.
Tamam kanka gel. Vallahi ben gidiyorum artık yani.
Bak yapıştır.
Hop lan ne oluyor lan?
KNT falan. Sana mı attı?
Bana attı kanka.
Oğlum sen kime KNT atıyorsun? Bekle beni, geliyorum.
Sen hayırdır? Oğlum bu alemde bana bir kere KNT atarsın. Gördüm kanka kaya arkası.
Bana. Tamam. Evlerin oraya mı oynadı acaba?
Yo şurada.
Tam o kaya arkasında.
Aa gördüm. Kanka baydım onu. Aslan.
Helal olsun be. Aslan parçası.
Başka arkadaş yok.
Geliyorum.
Kilimizi çaldırmayalım. Uzaktan da atıyorlar. Oğlum buraya gel.
Açma aslan.
Helal sana. Oo. Oğlum bir dur M4'ü alayım. Bak ileriden bir yerden atış ettiler. Hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. 4x verebilirim kanka. Şöyle attım.
Kanka alırım. Alırım.
Arkana.
Hop.
Ne oldu?
Ha, lan araba geliyor zannettim uçaktan ya.
Uçak uçak.
Tamam kanka.
O nasıl bir geliş? Tamam.
İşte feraset.
Kanka sinirlendiler.
İşte adamlık.
<laughs> Tabii ya, KNT'de çık.
Kanka sinirlensinler, sıkıntı yok.
Hayırlı işler.
<laughs> Sıkıntı yok kanka. Şu 556 attım ihtiyacım varsa.
Şu an için yok. Teşekkürler. Oğlum buradan adam yürüyordu. Bak. Livik'te her an arkalanabiliriz. Bu içeriden şehirden atıyorlar ama kardeşim bize bir gösterir misin?
Aynen aynen, şehir dolu. Şehri basacağız Apollo ufak ufak.
Kankacığım emin misin? Her yerde bir pusucu. <laughs>
Abi yani sıkıntı yok. Biz bunun için geldik buraya.
Tamam hadi basıyorum arkadaşlar, ben gidiyorum.
Bas bas kardeşim bas, bekleme hadi.
Bak biri şu evde kanka. Önümdeki ufak tek katlı, işaret atamadım.
Tamam. Tamam ay gördüm. Bize sıktı.
Tamam. Aynen bir can basacağım.
Ben de basıyorum.
Bak oğlum öyle artistik yapmayın.
Tamam.
İki kişisiniz. Vur ona kanka, biri sağdan açabilir.
Gel gel. Aynen biri sağdan açıyor sanki. Ben bir cam basıyorum hemen.
Canını bas oynayalım. Hatta ben şöyle aynen büyük ihtimalle.
Onları arkadan bastılar galiba. Kanka bir ağrı kesici basayım geliyorum hemen.
Aynen bekliyorum. Bir bomba atacağım sadece.
Tamam.
Kilini çalarım. Çaldım.
Helal.
Ama önde hala bir adam var kanka. Bomba atacağım sonra oynayalım canını iyiyse.
Kanka yapıştır.
Attım bombayı. Giriyorum.
Yapıştır.
Girdim içeri.
Ben de geldim.
Bunu vurmuşlar mı? Neredesin oğlum? Lan.
Lan ödümü kopardın.
Bu burada değil.
Oğlum tetikteyim zaten.
Şu. Kanka gel gel gel.
Hop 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 aşağıdan.
Tamam.
Ay. Lan sen nereden sıkıyorsun ya?
Yan binadan attı muhtemelen. İnşallah bomba yemiyoruzdur.
Geldi.
Hadi oğlum hadi.
Helal sana.
Aslan. Kanka bir gaza gelmiş olabilirim.
Terbiyesiz. Kanka sen bayağı gaza geldin ama güzel indirdin adamı ha. Tebrik ederim.
Doldu. Bu alemde reisi bir kere sıkarlar.
Oldu. Teşekkür ederim canım.
Rica ederim. Kapıyı da kapatayım.
Hemen şöyle alıyorum şunu.
Oh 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 yine beli büküldü. Ha.
Ama böyle bir terbiyesizlik olmaz ya.
<laughs>
Böyle bir terbiyesizlik olmaz ya. Şansına salladı, bütün mermiler bana denk geldi değil mi?
Kanka. Kit vereyim mi? Bak hala tepeden falan atış var.
Kanka kit alırım ya.
Gel.
Kit alırım, kit alırım.
Bir tane var. Attım şöyle.
Tamam.
Şöyle.
Ver gazı.
Lan. Bu da baygın.
Sen
Gel. İleriden bize atış edenler olacak.
temizle kankacığım.
Sollu çıkıyorum kanka. Alanda geliyor ya. Kitimiz az.
Tamam. Tamam tamam geldim.
Tepeyi alırsak onları da vururuz abi bir şekilde.
Geldim kanka.
Gel kanka. Rush B, rush B. O neymiş ya?
O bot benim kanka.
Kanka bu da benim.
O senin olsun.
Adam küstü ya.
Livik is good. Livik is good.
Bak. <laughs> Hoşuna gitti. Mermi var mı kanka?
Look at the tabela.
Biraz da mermi al. Aha.
Lan lan lan.
Sana mı atıyor?
Lan. Tut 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 tut.
Nereden attı o? Karşı tepeden mi?
Ya abi.
Kanka bir smoke atacağım sana.
Kanka yok arkadan. Arkadan geldi galiba ya.
Tamam, bir tane smoke attım.
Tamam.
Gelebiliyorsan şöyle arkaya atalım kanka kendimizi.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel gel.
Bir saniye. Son canla kurtuldum ya.
Tamam, tepede adam var.
Oğlum önüne gelen bana sıkıyor. Önümüzde adam var.
Şurada bir yerde adam var tepede.
Evet.
Kalkan da yok. Gel gel bu tarafa gel kanka. Adam yukarıda.
Tamam. Ver gazı.
Yakınıma gelen de var.
Lan! Tepeden tepeden sıktı.
Düşme düşme. Aynen aynen.
Abi kaçıncı sıfır canım bu ya?
Olur mu ya? 556 var mıdır hiç?
Önüne gelen bana sıkıyor.
<laughs>
Yok kanka bende hiç 556 yok.
Burada biraz buldum. 30 tane. Lan. Heh. Şurada bak adam kanka. Gördüm.
Gördüm gördüm. Gördüm.
Beni bir korusana. Şöyle sollu geçtim direkt. O bana sıkacak.
Aynen. Bunlar bir drop'a gidiyor.
Aa, onlar da mı sollu gidiyor?
Aynen drop'a gittiler galiba.
O zaman gel önlerini keselim kanka. Biz de şöyle. Gel gel gel.
Aynen aynen yapıştır ya. Hiç durma. Terbiyesiz herifler ya.
KNT'si var.
Belki var.
<laughs>
Hı. Oo güzel sıktı. Bana gelmedi gerçi de.
Tamam.
Az kalsın denk getiriyordu terbiyesiz.
Şöyle iyice arkaya doğru attım ben kanka.
Ben de geldim.
Gördüm adamı bak. Drop'a doğru gitti.
Tamam. Tamam.
Soldan önüne çıkarız bunları.
Abi bir orak harekatı çekelim bunlara ya.
Gel kankam gel. Aynen. Adam beni görmüş.
Allah'ım beni kör et, kör!
Biraz vurdum. Tepenin arkasını alırsak önlerini keseriz kankam.
Tamam. Aynen kankacığım. Yapıştır. Durma. Ne oluyor ya? Herkes bize oynuyor.
Ben de onu diyorum. Ne oluyor ya?
Ben de onu diyorum.
<laughs> Kankacım nefessiz devam ettik.
Ne olmuş?
Livik böyle bak, her taştan tak diye adam çıkıyor. Son 20 mermi.
Abi ulan sıfır, sıfır, sıfır kilim var.
Son 6 kişi kaldı.
Herkes bana sıktı ya. Nasıl oluyor bu iş?
Olur mu ya, senin botu da çaldılar mı şehirdeki? Aa.
Benim botu da çaldılar ya.
<laughs> Keşke onu finishleseydi. <laughs> Arkadaşlar. Kanka.
Böyle böyle bir şey olamaz ya.
Sıkıntı yok. Oo, kanka.
Benim botumu bile çalmışlar. Bir tane bot kilim vardı, onu da çaldılar.
Ha, adamın lakabı var son zamanlarda bot kardeşim.
Yemin ediyorum onu bile çaldılar. Onu bile bırakmadılar bana ya.
Yok yok. Neden Livik istediğinizi şu an gayet iyi anladık arkadaşlar.
Evet bence de bir daha istemeyin arkadaşlar. Bir daha olmasın lütfen.
Yok, güzel bir beğeni gelirse böyle Livik'te güzel çatışmalar yaparız.
<chuckles> Ya ölmesin burada benim botları çalıyorlar.
Şöyle sol tepeye çıkıyorum ben de.
Arkadaşlar değil mi ya? Haksız mıyım ya?
Olur mu ya?
Kanka geldim ben de. Dur bakayım.
Bu var ya, o sinsi, çok sinsi bir oyuncu kanka. <laughs> Ne yapıyor, nereden çıkacak bilmiyorum. Küçük bölümden çıkabilir.
Oğlum 3 tur bana sıkıyor ya adam.
<laughs> Adam bilenmiş.
Herif beni kilitlemiş.
O 3 seviye kas bak. Bunu bana vermeyecekti oyun. Şimdi istediği gibi KNT bakabilir.
Bak aha bakıyor.
Lan lan bak gene sıkıyor bana. Bak canıma bak, canıma bak.
Bak bak bak. Kanka ağacın arkasına at kendini.
Ya kaçıncı ağaç bu?
<laughs> Oğlum kim kimi vuruyor?
Lan ne oluyor?
Dur bakayım. Tepeden görmek.
Kanka önümde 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 önümde.
Yakın mı o kadar?
Önümde aynen aynen yakın önümdeki kayanın arkasında.
Tamam.
Göstersen beni vuracak. Sen KNT ile yapıştır ona.
Görürsem atacağım.
Kanka tam önü yolun karşısındaki kayada.
Ha okey okey. Gördün mü onu?
Bak gördün mü? Bak bak.
Gördüm gördüm. Solda var iki kişiler. Dur bakayım ne yapıyorum.
Bak bak bak. Açıkta biri.
Kanka gördüm.
Ulan gel. Gel lan gel. Bana sıkarsın ha.
Bir onlar da solda.
Ulan iyi.
Smoke var mı kendine?
Kanka gel. Gelecek onlar. Onlar gelecek.
Aynen. Onlar alan dışı kanka. Abi KNT'sizlik neymiş ya bu Livik'te? Arkadaşlar ben bulamadığım için oynayamıyordum bu arada. Bir tanesi soldan oynuyordu da ne yapıyor bilmiyorum. Bunlar her türlü koşacak reis. Zaten kalmış 4 kişi.
Abi koşacak.
Belki son takım da olmuş olabilir. Bunlar 2 veya 3 kişi.
Ben o bana sıkan var ya oyunun başından beri. Onu öyle bir kucaklayacağım ki şimdi burada.
<laughs> Sinirlendi.
Koşsun bana doğru koşsun o.
Alan geliyor.
Çok sinirlendim Apollo.
Dur bakayım. Bir tanesi bunlardan sola gitmişti ama inşallah o beni arkalamıyordur.
Kanka gördüm büyük kaya.
Ben de gördüm. Açıktan koşuyor. Bir baygın.
Bir tane badisi var. Aynen süper.
Diğerine de vurdum baya. Koşmak zorunda. Tamam, kilim geldi.
Öyle yok aslan. Arkana yaslan. Öyle yok.
Alana bırakma oğlum, koş.
Arkadaşına yürüme. Geliyor kanka geliyor. Koşuyor.
Şu eve doğru girdi biri.
Aynen gördüm. Çıktı.
Hala koşuyor. Kanka ona vurdum.
Badisi var.
Çok iyisin. O da gitti.
Lan başka sıkıyor bana. Bak gene sıkıyor.
Soldan bir yerden atıyor. Kalkanda bak gördüm. Bana doğru koşabilirsin.
Kanka bana çak bir tane.
Gel.
Geldim geldim.
Son iki kaldı.
Met var mı hiç üzerinde?
Atayım. Atayım. Kankacığım şöyle bıraktım.
Met basayım ya. <laughs> Sabahtan beri met basmaktan böyle ciğerim soldu ya.
Mermi var mı sende 556?
556 yok kanka.
Lan çok vurdum. Var mı 556? Yok değil mi sende?
Yok kanka yok yok.
Kanka önümüze şeye geçti. Şu taşın arkasına doğru oynamış olabilir.
Sol alt değil mi? Sol altta tamam.
Ağaçta bir yerde. Sol alta indi aynen. Yaklaşıyorum buna. Lan 4x takılı kalmış. Onu vurdum. Diğer altımıza. Kanka. Hadi bakayım.
Helal. Oğlum kaç kilo aldın lan?
Winner winner. Çıkın. <laughs> Kanka 11 kill var ya. Olur mu ya?
11.
Atladığımız yere adamlar gelse.
Olur mu ya? 0 sende 11 bende.
Kankacığım ama bir şey söyleyeyim mi?
Yemin ediyorum arkadaşlar bu bölüm bu adam beni sırf böyle yat diye kullandı ya.
<laughs> Olur mu ya? Kanka bak ama M24'te güzel asistlerin oldu.
Herkes bana sıktı.
Azalttın canını vurdum. Arkadaşlar Livik'te çok fazla yani denedik ama güzel bir eğlenceli sohbetli bir bölüm oldu. Kankacığım yani killleri ben aldım ama win'i de sana armağan ediyoruz o zaman.
Oğlum var ya.
Öyle olsun. Gönlünü almış olalım.
Oğlum var ya 7 kez, 7 kez canım sıfırlandı bastım.
<laughs> Birimiz vurma tarafında, birimiz vurulma tarafında olduk.
Sıfırlandı bastım. Sıfırlandı. Yetmedi, bir daha sıfırlandı. Bir daha bastım Apollo.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben çok keyif aldım. Hakikaten de arkadaşlar Livik videosunu bol bol sizlerle paylaşacağım.
Aynen.
Hem böyle Reis'le oynarız hem One Man Squad gelir. Dediğiniz kadar varmış.
Aynen.
Bir anda adam çıkıyor, arkalanıyorsunuz <laughs> filan. Efsane oluyor kankacığım. Yani eline sağlık.
Ben bir daha Livik oynamam.
Bak bir dakika şimdi hasarına bakacağım kanka.
<chuckles> Efsane bir beğeni gelirse oynarım.
Gerçekten hani güzel mücadele ettin. <laughs> Efsane bir beğeni gelmese ne demek oynamam ya?
<chuckles>
Arkadaşlar çok istiyordu Livi kankacığım.
Tamam, istiyorlarsa efsane bir beğeni gelir zaten.
Tamam, o arkadaşlar standart beğeninizin üstünüze çıkarsanız çok güzel olur. Şöyle bir bakalım kankacığım, 325 hasarım var. 1300 de bende. Yani çok güzel bir bölüm oldu. Sağ üst kartta Takla King kanalını da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Biz de biliyorsunuz oyun bahane, muhabbet şahane ama güzel de bir bölüm sizlere sunmuş olduk. Bir önceki bölüme güzel bir beğeni atmışsınız. Aynı performansı sizlerden bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Haydi eyvallah.